Esselamu Aleyküm kıymetli Şükürder Derneği yardımseverleri, abilerimiz, ablalarımız inşallah. Afrika'dan, Çad'dan hepinize selam ediyoruz. Şimdi inşallah burada Çad'dan, Çad'ın bir köyüne geldik. Burada inşallah dernek olarak sizlerden almış olduğumuz Kur'anları, sizin de göstereyim şöyle Kur'anları inşallah. Sizlerin göndermiş olduğunuz Kur'anları burada tahta levhalardan alacağız. Yerine bu gö- görmüş olduğunuz Kur'anları buradaki buradaki talebelere inşallah hediye edeceğiz. Allah'ın izniyle yapmış olduğunuz bu Kur'an bağışından burada okuyan her çocuk her harfinden sizin için her her harfine on sevap yazılacak inşallah. Rabbim bu yapmış olduğunuz yardımlardan çok razı olsun inşallah. Rabbim Şükürder Derneği vesilesiyle dünyanın bir ucunda bu kardeşlerimize Kur'an ulaştırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yavuz Selim hocamıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir hayra vesile olduğu için Şükürder Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Böyle bir hayra vesile olduğu için buradaki hafızların, talebelerin Kur'an ihtiyaçlarını giderdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayrınızı gani gani inşallah kabul eylesin. Yapmış olduğunuz hayırlardan sizlerin ailelerinize bereket ihsan eylesin. Eşlerinize, ailenize bereket ihsan eylesin. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Afrika'dan, Çad'dan Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Selamu Aleyküm.